Merhaba arkadaşlar, kare test 4 ile devam edelim. İlk sorumuz şöyle baktık. Evet. Yukarıda farklı renklerle verilen 3 tane karenin birleştirilmesiyle elde edilen şeklin üzerindeki uzunluk ölçülerine göre şeklin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Bizim burada yapmamız gereken işlem şu olacak arkadaşlar. Kenarlarını bulmak olacak. O zaman buradan başlıyorum. Şuraya x dersem bu kenar x artı 1 kadar oluyor. Buraya x artı 1 gelmiş oluyor. Buranın tamamı x olduğu için şuraya x eksi 2 kadarlık bir parça gelmiş oluyor. Bu durumda şurası 2x eksi 1 olacak arkadaşlar. Şuranın toplamı 3x oldu o zaman. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. 3x eşittir 12 ise x değerimiz burada 4 oldu. Bulduktan sonra getirip yerlerine yazıyoruz. Bunun bir kenarının 4 olduğunu söyledik. Bunun bir kenarının 5 olduğunu söylemiş oluyoruz. 4 kere 2 8, 8'den 1 çıkartırsak burası da 7 olarak geldi. Buranın alanı 25, buranın alanı 16, buranın alanı da 49 olarak gelmiş oluyor. 25 ile 16'yı topladım 41, 49 ile topladığım zaman 90 yapar arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Geçtik ikinci soruya. Aşağıdaki şekilde karenin üzerinde verilen tüm ardışık doğru parçaları birbirine diktir. ABCD karesinin üzerinde sarı renkle boyalı bölgenin çevresi 28 olduğuna göre karenin alanı nedir diye soruyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki parça şuradaki parçayla aynı oldu. Buradaki parça buraya gelmiş oldu. Buradaki parça buraya geldi. Bu şekilde şu da aynen burada kaldı. Yani o zaman şu yatay olan parçaların toplamı karenin bir kenarına eşit oldu. Buradan da dikkat edin. Şuradaki 3 parça da karenin bir kenarına eşit oldu. Buradan da şu parçaları topladığımız zaman buraya eşit oldu. Aynı şekilde şunların toplamı da buraya eşit oldu. Tamamı 28 ise 4 parça 28, o zaman bir kenarının 7 olduğunu söyleriz. Alanı da 49 olarak bulunur. Geçtik 3. soruya arkadaşlar. 3. sorumuz daha değişik güzel bir soru. Şekil 1'de verilen ABCD karesi biçimindeki bir kartonun AEB üçgensel kısmı AE boyunca katlanması sonucunda şekil 2 elde edilmiştir. Şimdi bunu buraya katladık ama buradan görmek zor olduğu için ben şeklin üzerini şöyle tamamlayarak devam etmek istiyorum. Buraya katladık. Katladığımıza göre şunlar gitti. Katlanmadan önceki açısı 75 derece olduğuna göre burası 15, burası 15, şuraya 60 derecelik bir açı kalıyor. Buradaki uzunluk buradaki uzunlukla aynı. Bildiğiniz gibi karenin tüm kenar uzunlukları da birbirine eşit oldu arkadaşlar. Buradan bu iki doğruyu noktayı birleştirirsem aradaki açı 60 derece olduğundan bu da ona eşit olacak. Buradaki açılara da 60'ar derece diyeceğiz. Şu aradaki açımıza 30 derecelik bir açı kalır. Tepe açısı 30 derece ise taban açıları 75 75 olacaktır. Buradan alfa açımıza 15 derecelik bir açı kalacaktır. Cevabımız da B şıkkı olur sevgili gençler.
Geçtik. Burcu kırmızı renkli telin iki ucunu B noktasına getirip şekil 1'deki gibi bir kenarı D doğrusu üzerinde olan ABCD karesini oluşturuyor. Sonra şekil 2'deki gibi B köşesindeki telin bir ucundan tutarak B üssü D noktasına getirdiğinde görüntü elde ediyor. B, B üssü arasındaki mesafe arkadaşlar, B, B, B üssü arasındaki mesafe, yani şekil 2'deki şu aradaki mesafe kök 3 eksi 1 santim olduğuna göre ABCD karesinin çevresi nedir diye soruyor. Karenin bir kenarına x demiş olsanız 4 tane kenarı var. Çevresi 4x olacak. Burası x, buradaki parçamız x, şurası 2x kadarlık bir parça oldu. 2x'e x oranı ne zaman mümkündür? 30 60 90 üçgeninde mümkündür. O zaman buradaki 30'un karşısı x ise 60'ın karşısı x kök 3 olacak. Tamamı x kök 3. Bu durumda x artı kök 3 eksi 1 değerimiz arkadaşlar x kök 3'e eşitse. Buradan ne yaparım? Bu x'i bu tarafa atarsam kök 3 eksi 1 eşittir x kök 3 eksi x. Hatta burayı x parantezine alırsam da kök 3 eksi 1 olacak. Kök 3 eksi 1'ler birbirini götürdüğünde x değerimizin 1 olduğunu bulabiliriz. Bize neyi sormuştu? Karenin çevresini sormuştu. 4x de çevresi olacağından cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Geçtik sonraki soruya arkadaşlar. 5. soru, kartonun başlangıç kısmı buymuş. Kare şeklindeki bir kartondan şekil 1'deki kenar uzunlukları A ve B santim olan A ve B kareleri kesilip şekil 2 elde ediliyor. Kartonun çevresinin son halinin ilk baştaki durumuna göre değişimi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş bize. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bunun bir kenarının B olduğunu biliyoruz. Şurası B kadar. Şunun da kenarı A, A, A kadarlık bir parça var arkadaşlar. Şimdi başlangıçta bunun bir kenarına x demiş olsak başlangıçtaki karenin tamamı 4x kadar, çevresi 4x kadar bu elimizde var. Şimdi dikkat edelim. Buradan bakın B kadarlık bir parça gitmiş. Yani çevresine eklenmiş olacak. Daha doğrusu şurası gelmiş olacak ama buraya hiç girmeyelim. Çünkü buraya girersek sıkıntı olacak. Çünkü neden? Şuradaki 2, 3 parça zaten burada vardı. Onun için burada bir değişim olmayacak. Yani şunlar üçü arkadaşlar buraya gelecek. Değişim nerede yaşanıyor? Bakın burada A kadar, pardon buraya B demişiz. B kadarlık iki parça eklenmiş olacak. Şuraya da A kadarlık iki tane parça eklenmiş olacak. Değişim o kadar. Başka bir değişim yok. Çünkü diğerleri aynı şekilde devam ediyor. Yeni açılan yüzeyler şunlar bakın. B buradan, B buradan, A buradan, A buradan. Şunlar zaten üçü buraya geldiği için aşağıya iz düşümünü düşünürseniz bunların hepsi buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Onun için sadece 2 artı 2B kadarlık bir artış olması lazım. 2A artı 2B kadarlık bir artış olacak arkadaşlar. O zaman bir bakalım. Evet, E şıkkında 2 artı 2B kadarlık bir artışımız olduğunu söyleyebiliyoruz. Geçelim sonraki soruya. 6. soru arkadaşlar.
Bir köşesi ortak olan ABCD karesi ile BEFK eşkenar dörtgeni. Şu bir eşkenar dörtgenmiş, diğeri kareymiş. DF uzunluğu 20. DF neresi? Şurası 20'ymiş arkadaşlar. AK da 25'miş. Şurası da 25 birim olarak geliyor. Şimdi biri kare, biri biri kare, biri eşkenar dörtgen. Evet, buna göre düşünmeye çalışalım. ECB'nin alanı nedir diye soruyor bize. Bakalım nasıl bir işlem yaparız burada. Şimdi şöyle düşünürseniz ben bunu buradan devam ettirdiğimde tamamı 25, burası 20 olduğuna göre şurası 5 demektir. Burası 5 ise bakın arkadaşlar şuradaki açı alfa, buradaki açı alfa. Yani buradaki açıya beta derseniz burası 90. Bununla bu eşit. O zaman buradaki açı da beta olacak. Demek ki burası 5 birim olarak gelmiş oluyor. Burası 5 birim. Diğeriyle aynı olduğu için 5 birim dedik arkadaşlar. Bundan sonra ne söyleyebilirim? Şuraya x demiş olsam şurası 25 eksi x kadar. Buraya x dediysem buraya da x diyeceğim. Buraya da 25 eksi x diyeceğim mecburen. Şimdi burada artık çünkü karenin bir kenarı eşkenar dörtgenin bir kenarı. Onun için 25 eksi x 5 ve x. 5 ile başlayan bir üçgenimiz var mı? Var. 5, 12, 13 üçgeni. O zaman x yerine 13 verirsem 25'ten 13 çıkartırsam 12. Burayı da 13'ü sağlıyor. O zaman bu 5, 12, 13 özel üçgeni. Buranın da alanı arkadaşlar 5 çarpı 12 bölü 2'den 5 kere 12 60 bölü 2'den 30 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız D şıkkı olur. Geçtik sıradaki soruya. Evet, değişik bir soru arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. ABCD, EBDK ve AFEK karedir diye söylemiş. Burada 3 tane karenin olduğunu söylüyor. S1 ve S2 alanlarından bahsetmiş. Bunların oranı nedir diye sormuş bize. Bakalım. Şuraya x kadar desek buraya x kadarlık bir parça deriz. Hatta şöyle bir geçiş de yapsam şuradan. Şuradan bir geçiş yapayım ben. Şuradaki açıya alfa açısı desem buradaki açı beta. Burası 90 olduğu için şuradaki açı alfa, buradaki açı beta kadar oldu. Yani buranın ikisinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şurası x kadarlık bir parça oldu arkadaşlar bakın. Niye? Çünkü alfanın karşısı x'ti. Buradaki alfanın karşısı x olacak. Şurası da x kadarlık bir parça oldu. Şimdi şuraya y dediğimizi düşünün. Buraya y dediğimizi düşünürseniz burası da y oldu. O zaman bu üçgenlerin alanlarına bir bakalım. X çarpı y'dir şuranın alanı. X çarpı y dikdörtgenden dolayı. Şurası da x çarpı y bölü 2. Aynı şekilde burası da x çarpı y bölü 2 oldu. X çarpı y bölü 2 burası da ne oldu? Bir tane xy ile bir yarım xy. Yani şurası S2 dediğimiz yer 3xy bölü 2'ye eşit oldu. S1 dediğimiz yerde xy bölü 2'ye eşit oldu. Bize S1 bölü S2 oranını sorduğuna göre bölü 2'ler birbirini götürsün. Xy bölü 2'ler birbirini götürsün. O zaman yukarıda 1 aşağıda 3 kalmış oldu. Cevabımız da burada D şıkkı olur. Geçtik bir sonraki soruya arkadaşlar. Görselde verilen kare şeklindeki kağıt önce tam ortasından sağa doğru katlanıyor. Sonra yukarı doğru katlanıp L şeklinde bir parça kesilip atılıyor. Buna göre kağıt tekrar eski haline getirildiğinde kağıdın görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu sondan başa doğru geleceğim. Bunu devam ettirsem, aşağıya devam ettirdiğimde, yani açılmadan önceki hali şöyle olur. Sadece bunu çizsem yeterli. Böyle çizeyim. O zaman burada bu şeklin oluşması lazım. Bu tarafta böyle bir şekil vardı arkadaşlar. Şöyle bir şekil vardı. O zaman bu buradan şu şekilde katlama olduğuna göre böyle olmuş olacak. Bu şekilde geldi. Bu şeklin aynısı nerede var? Bakalım. Şıklarımıza baktığımızda D şıkkında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Evet, testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.